Ne yapıyor bu?
Kendi mezarını kazıyor usta. Delirdi vallahi. Benden beter. Komutanımla da koptu kayışlar.
Yavuz. Yavuz dedim. Ne yapıyorsun?
Mezarımı kazıyorum.
Nereden çıktı şimdi bu? Neden?
İçine girmek için.
Oğlum, ver o silahı bana.
Neden?
Evlat, bu yaptığın yakışmıyor sana.
Ben kendimden nefret ediyorum Turan Usta. Ben aynaya bakamıyorum. Her yerde onları görüyorum ben. Annemi görüyorum. Babamı görüyorum. Merve'yi, Hafız'ı, Bahar'ı. Hepsini görüyorum.
Onlar senin yüzünden ölmedi.
Neden öldüler o zaman? Söyle bana niye? Ben sana söyleyeyim niye olduğunu. Tek suçları beni tanımak. Beni sevmek. Belki kopuğun başına da gelecek. Belki senin başına da. Erdem komutanımın, Çaylak'ın, avcının.
Herkesin bir eceli vardır. Ecel gelince boynumuz kıldan ince. Takdiri ilahi bu.
Benimki de buymuş demek. Komutanım ben seni yeni buldum. Bana bunu yapma bak. Allah rızası için yapma. BÜTÜN ACILARI DİNDİRECEĞİM. En çok da kendiminkileri.
Yavuz, bu vatan senden hizmet bekliyor. Hala bekliyor. Güçlü olacaksın. Cesur olacaksın. Dayanacaksın. Başka çaremiz yok. Başka çaremiz yok.
Allah'ım affetsin beni. Babamın yüzünü kara çıkardığım için üzgünüm. Bir yeri patlattılar. Çok büyük Duran Usta, çok büyük.
Komutanım. Komutanım ne oluyor? Komutanım bu ne telaş? Komutanım.
Kopuk! Hadi sen evine git.
Benim evim yok ki.
Nerede kalıyorsan oraya git o zaman.
Usta komutanım bu haldeyken ben bırakamam.
Sana ne söylüyorsam onu yap. Hadi!
Kurtuluş yok bunlardan Turan Usta. Ne ölmeye izin veriyorlar ne yaşamaya. Kim saldırdı, nereye saldırdılar?
Hepsini öğreneceğim. Sakin ol.
Nasıl sakin olayım Turan Usta? Çıkan dumanları, alevleri görmedin mi?
Gördüm. O bomba o anda patlamasaydı sen kendi beynini patlatacaktın. Hatırlıyor musun? Farkında mısın Yavuz? Yavuz ne oldu sana?
Bilmiyorum usta. Bir anda delirdim gibi bir şey oldu. Kontrolümü kaybettim. Sanki kafamın içinde bir şeyler var.
Bir doktora, psikiyatriste gitmek ister misin?
Boş ver şimdi usta. Kim saldırdı, nereye saldırdı? Öğrenelim.
Tamam. Tamam. Tamam.
Ne olmuş?
Kuvvet komutanı hedef almışlar. Misilleme için.
İyice köşeye sıkıştılar. Biz daha ölmedik, buradayız mesajı veriyorlar. Dostlarımızın desteği olmasa şehrin göbeğinde bu kadar büyük eylem yapamazlar.
Onlar bu cesareti dostlarımızdan alıyor zaten. Bir şey çıkar çıkmaz haber verecekler.
Of.
Yavuz, iyi misin?
Emin başım ağrı girdi usta.
Olaydan iki saat önce bombacılarla buluşmuş.
Tipi yabancıya benziyor.
Javier Martin sahte kimliğiyle giriş yapmış. İspanyol pasaportuyla ama İspanyol değil. Yüz tanıma programıyla araştırma yapmışlar. İki yıl önce Tacikistan'da darbeye karışmış, ondan önce de Orta Doğu'daymış.
İstihbaratçı. Akredite olmadıysa benimdir.
Hayır, sahte pasaport ve kimlikle girmiş. Kaparsak bizimdir.
Merak etme. Elimizde başka bilgi var mı?
Hayır. Ya çoktan ülkeyi terk etmiştir ya da bir deliğe girmiş, ortalığın sakinleşmesini bekliyordur.
Adres kesin değil mi?
Evet. Dün gece otele kayıt yaptırmış. Biraz daha buralarda demek ki.
Yalnız evet.
Adam senin. Patırtı koparmadan alabilirsen iyi olur.
Orasına bakacağız.
Pardon beyefendi. Ee, buradan Sultanahmet'e nasıl gidebilirim acaba?
Sağdan devam edin. Meydanda otobüs durağı var. Oradan gidebilirsiniz.
Okey, teşekkürler.
Siz size emredileni yapmaya devam edin. Biz başka saldırılar da yapacağız.
Nasıl saldırırlar? Kiminle?
Finansal saldırılar. Tabii bu sizin anlayabileceğiniz bir durum değil.
Bakın, bizim gelişmiş silahlara ihtiyacımız var. Ve örgütü ayakta tutmak için finansmana. Silahımız yok, mühimmatımız yok. Adamlar bütün depolarımızı patlattı. Örgütü dersen tecrübeli bütün kadromuz dağıldı. Koca örgüt çömezlerin elinde.
Bakın, size kendi cebimizden finansman sağlayacak değiliz. Aptal mısınız siz?
Uyuşturucudan gelen finansman da kesildi. Sınırdan hiçbir şey geçiremez olduk.
Geçmişte de yaptığımız gibi. Orta Doğu'da birçok tarihi eser var. Onları çalın, bize getirin. Biz de onları satıp parasını sizlere verelim. Pardon, açmam gerekiyor. Efendim?
Takip ediliyorum. Peşimde biri var.
E, atlat o zaman, niye beni arıyorsun ki?
Yani konsolosu mu arasaydım? Birinin beni acilen Türkiye'den tahliye etmesi lazım.
Yakalanırsan prosedürü biliyorsun. Kimse tanımaz seni.
Öldürürler beni. Ya da konuşturana kadar kim bilir neler yaparlar.
Konuşma o zaman.
Tabii. Benim pek elimde değil.
Belki bana bir ilaç verirler, sinir sistemimi çökerten. Ben de onlara buraya senin davetin olarak gelip birkaç teröriste patlayıcı üzerine eğitim verdiğimi söylemek zorunda kalırım.
Tamam, seni çıkaracağım. Ama daha önemli bir işimiz var. Behram Giryani ile buluşman lazım.
Okey, konu ne?
Konuyu sonra anlatırım. Seni bir an önce çıkaralım da.
Okey, anlaştık.
Pardon, çok acil bir işim çıktı. Ee, Dragan, lütfen sen devam et.
Hepsini kılıçla mı?
Hayır, sohbet etmek için söyledim.
Şaka yapmıştım.
Şaka.
Pardon ya, buranın arka çıkışı var mı acaba?
E ne yapacaksınız?
Bakın ben bir turistim. Ee, dışarıda adam biri beni tehdit etti. Çok korkuyorum. Lütfen.
Depo çıkışı var, beni takip edin.
Turan Usta, adamı takipteyim. Bir aksilik oldu.
Ne oldu Yavuz?
Konsolosluk aracıyla aldılar adamı.
Sakın müdahale etme. Diplomatik kriz istemiyoruz.
Adam gözümüzün içine bakarak kaçsın mı?
Şimdi sadece takip et diyeceğim. Beni dinlemeyeceksin biliyorum. Konsolosluğa girerse her şey biter. Arabaya fiili müdahalede bulunmadan alabiliyorsan al. Yoksa bütün dünya haberlerde diplomasi kurallarına uymayan, hiçe sayan bir Türkiye izler. Yavuz, başarabilirsin.
Eyvallah usta.
Takip ediliyoruz.
Merak etme, bir şey yapamaz.
İyi de nereye gittiğimizi bilmemeli.
Allah kahretsin. Fotoğrafımızı çekiyor. Bir de göstere göstere. Şu heriften kurtulmamız lazım. Bizi konsolosluğa girerken görürse mahvoluruz. O yüzden sakın girmeyin. Atlatana kadar dolanın.
Tamam.
yüz elli beş polis imdat.
İyi günler hanımefendi. Ben bir turistim. Tanımadığım bir araba beni sürekli takip ediyor. Çok korkuyorum. Lütfen yardımcı olun.
Sakin olun beyefendi. Tam olarak neredesiniz?
Ee, Bostancı sahil yolundayım.
Takip eden aracın plakasını görebiliyor musunuz?
Evet, evet. otuz dört S D A kırk sekiz altmış üç. Ne olur acele edin. Adamın elinde silah var. Şimdi gördüm.
Tamam, ben hemen bir ekip yönlendiriyorum. Sakin olun. Mümkünse en yakın karakola çekip orada bekleyin.
Tamam, teşekkür ederim.
otuz dört S D A kırk sekiz altmış üç. Çek sağa.
Allah kahretsin.
otuz dört S D A kırk sekiz altmış üç. Sağa çek. otuz dört S D A kırk sekiz altmış üç. Sağa çek dedim. otuz dört S D A sağa çek. otuz dört S D A kırk sekiz altmış üç. Sana sağa çek dedim.
Kaçmış.
Memur bey, memur bey, motorumu çalmışlar. İki dakika markete kadar gidip geldim. Biri alıp gitmiş.
Allah kahretsin, salağın biri vurdu.
Siz arabada kalın.
Ne yapıyorsun kardeşim? Durduğum yerde vuruyorsun.
Ulan hem aniden duruyorsun hem de atar yapıyorsun. Hayırdır?
Sakin olsana kardeşim.
Sen sakin ol lan.
Dur, ne yapıyorsun?
Yürü. Sakın. Benimle geliyorsun. Yürü.
Dur, dur, dur.
Polis çağır, kavga var, silah var.
Komutanım atla.
Sen nereden çıktın oğlum?
Çıktım işte komutanım, hadi.
Bana bak, sen beni mi takip ediyorsun?
Evet komutanım.
Niye?
Bilmem.
Ne demek bilmem.
Komutanım biz seninle karşılaştık ya. Nezarethanede hani. Bence o bir işaretti.
Oğlum deli misin sen?
Biraz. Ama ben gelmeseydim ne yapacaktın?
Ben bakardım başımın çaresine.
Ya komutanım ben biliyorum sen gizli görevdesin.
Ben görevde falan değilim. Kopu kopartma beni. Sus ve arabanı sür. Bana da komutanım deyip durma.
Tamam.
Neredeyim ben?
Türkiye'desin. Yani güvende. Yani şimdilik.
Bana zarar verirseniz başınız büyük belaya girer.
Asıl adın Thomas. Ortaokulda basketbol takımındaydın. Liseden sonra orduya girdin. Sınır dışında kaldın iki sene. Sonra ülkene döndün. Sonra Orta Doğu. Baban bir tane otopark işletiyormuş. Devam edeyim mi?
Bilgilerin hepsi uydurma, hepsi yalan. Çocuk mu sandın sen beni?
Yalan tabii. Doğru, yalan. Ya. Şimdi elime düştü. Önümüzde iki seçenek var. Ya seni resmi olarak bizden isterler ki bu da senin ülkenin o aşağılık teröristlerle işbirliği yaptığının ve ülkemizde bombalar patlattığının kanıtıdır. İkinci seçenekte seni tanımadıklarını söylerler. Ben de seni eşek sudan gelinceye kadar döverim. Hakkındaki her şeyi basına sızdırırım. Sizi bütün dünyaya rezil ederim. Birinci seçenek zor. Seni asla kabul etmezler. Şahsen bizimle işbirliği yapmanı ve yaşamanı isterim ben. Oğlun için. Bir oğlun olduğunu biliyorum. Hasta olduğunu da biliyorum. Sana bir şey olursa çok üzüleceğini de biliyorum.
Böyle durumlara karşı bize fazla bilgi vermezler. Bana sadece İstanbul'daki patlamayı organize etmem söylendi, o kadar.
Devam gelecek mi?
Bilmiyorum.
Önce tırnaklarını sökerek başlarım, oynama benimle.
Gerçekten bilmiyorum.
Bana bir isim ver. Örgütün planları ne? Hedefte başka kimler var? Senin gibi ajanlar var mı?
Yok.
Bana bir isim ver.
Giryani. Behram Giryani. Bu adamla Suriye'de buluşmam söylendi.
Kim bu adam?
Silah lojistik uzmanı. Serbest çalışır. Para karşılığı örgütlere iş yapar. Dediğim gibi yarın onunla buluşmam lazım.
Bir süre bizimle kalacaksın.
Ee, kopuğu ne yapacağız?
Beni anladı.
Gidip konuşalım.